Evet. Borazan mantarı arkadaşlar. Craterellus cornucopioides. Borazan mantarı iyi yenebilen, neredeyse tüm dünyada tanınan şifalı türlerden biri. Keserek alacağım aslında, çıkararak almam lazım ama çok fazla yere gömükler. Bakın, lamel bulundurmaz. Bu yüzden çok kolay tanınır. Şöyle bir göstereceğim size. Yaprak gibi. Daha önce buralarda karşılaşmadığım bir tür. Çok zayıf. Tek tek toplamam lazım bunları ama öyle güzel çıkmış ki. Şöyle kolaycık alayım. Kurutarak bunu da bolet türleri gibi yıl boyu tüketebilirsiniz. Çok öyle benzeri zehirli türleri de yok. Kolay karıştırmayacağınız bir tür. Kurutursanız yıl boyu tüketebilirsiniz arkadaşlar bunu. Ama ne gün oluyor ya. Vallahi ne gün oluyor yani. Boletus aureus'lar, Karakafa boletler, Cantharellus cibarius'lar, borazan mantarları. Efsane gidiyoruz vallahi. Harbiden efsane gidiyoruz yani. Ne sepet.